Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videomda E P T A V M'den ücretsiz maske siparişi nasıl verilir diye e, bahsetmiştim. Malum üzere yoğun ilgi olduğu için P T T arkadaşlar e, E-Devlet'ten yapmaya başladı. altı Nisan iki bin yirmi itibariyle E-Devlet üzerinden maske siparişi verebilirsiniz. Maske siparişi sitesine nasıl girilir, nasıl verilir? Aşama aşama sizlere bunları göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçebiliriz. Google'a giriyoruz arkadaşlar. Google'a E-Devlet yazıyoruz. E-Devlet yazdıktan sonra tıklıyoruz. Ee, kendi T C kimlik numaranız ile ve kendinize ait şifreniz ile giriş yapıyorsunuz. Girişinizi yaptıktan sonra arkadaşlar ana sayfaya geliyorsunuz. Ana sayfadan aşağı doğru gidiyorsunuz. Telefondan giriyorsanız arkadaşlar aşağı doğru gidiyorsunuz. Eğer bilgisayardan ım, giriş yapıyorsanız zaten ekrana düşecektir. Ee, sizlere ücretsiz maske talebi diye bir ekran çıkacak. Ona tıklayarak yapacaksınız arkadaşlar. Sizlere zaten videoda gösteriyorum. Tıklayarak zaten önünüze çıkıyor. Ee, maske talebi sayfası ve çıktığında arkadaşlar sizden T C kimlik, T C kimlik numaranızı yazıyorsunuz. T C kimlik numaranızı yazdıktan sonra arkadaşlar e, ad soyadınızı yazıyorsunuz ve isminiz. E, ailenizde altmış beş yirmi yaş arası varsa arkadaşlar onlar da T C kimlik ve isim ve soy isimle yaz-, yazarsanız bir kutudan beş adet olarak e, diğer onlar da gönderiliyor arkadaşlar. Ptt kargo ile e, varsa evinizde onları T C kimlik yazabilirsiniz. Daha sonra onları yazdıktan sonra arkadaşlar aşağıda sizden bu sefer telefon numarası isteniyor. Telefon numarası yazıyorsunuz. Telefon numarası yazdıktan sonra hangi şehirde yaşıyorsanız, hangi şehrin ilçesinde yaşıyorsanız onu yazıyorsunuz. Mahalleyi yazıyorsunuz. Caddeyi yazıyorsunuz. Sokağı yazıyorsunuz. Aş-, en aşağıda arkadaşlar hmm, tam adresi yazıyorsunuz. Tam adresi yazmanız çok önemli. Çünkü Ptt kargo evinize getirdiği için adresi tam yazarsanız daha sizin için daha iyi olur. Evinizi bulmak için ve maske temini için. Adresini doğru ve düzgün yazarsanız arkadaşlar sizin için önemli. Bunu en önemli vurgulamak istedim. Adresi e, düzgün yazarsanız yani bulunması açısından. Onları yazdıktan sonra arkadaşlar aşağıda doğrulama kodu var. O kodu girdikten sonra arkadaşlar siparişi verebiliyorsunuz. Sipariş başarılı gerçekleşti diye bir sayfa çıkacak. Oradan sonra e, siparişi bekleyeceksiniz arkadaşlar. Evinize gelecektir. Bu şekilde. Hmm, kanalıma arkadaşlar daha fazla video böyle, böyle videoların gelmesi istiyorsanız yorumlar kısmına yorum yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Daha fazla içerik için kanalıma abone olarak beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.